Haziran'da sözleşmesi bitiyor Mesut Özil'in. Aslında sezon başında da konuşulan ve aşılamayan konuların başında bu geliyordu. Mesut Özil Arsenal'dan alacağı ücreti bırakmak istemedi sezon başında. Haliyle ayrılmasına engel oldu bu da bu durum.
Hı hı.
Yani bir indirim konuşması da yapıldı aslında Arsenal'la Mesut arasında sezon başında ama Mesut Özil bir kuruş bile bırakmayacağını, aslında o oluşan aradaki soğukluğun da getirdiği bir durumla birlikte Arsenal yönetimine iletti ve görüşmeler tıkandı. Haliyle şimdi kafasını karıştıran bazı teklifler de oldu Mesut Özil'in. Şimdi sadece bir futbol üzerinden değerlendirmeyelim Mesut Özil'in seçimini.
Hı hı.
Çünkü kendi yaratmış olduğu bir markası var Mesut Özil'in. Bu marka ve bazı projeleri var. Hem dijital ortamda e-spor üzerinde hem de markayı büyütme gibi planları da var.
Hı hı.
Yani sadece futbolculuk kariyerini değil, aynı zamanda futbolculuğu bıraktıktan sonraki süreci de anladığımız kadarıyla planlıyor Mesut Özil. Haliyle bunları da gittiği ülkede faal olarak devam ettirebilecek bir tercih peşinde. Bu yönde Amerika'da kendisine MLS Ligi takımlarından DC United'ın çok ciddi bir ilgisi oldu. Tekliflerini de ilettiler. Hatta bir paket şeklinde bu teklif iletildi. Bunlar zaten Amerika kaynaklarında ve İngiliz basınında da, özellikle Londra basınında çok ciddi yankı uyandırdı ki DC United'ın oynadığı stadyumda Mesut Özil'e tahsis edeceği, yani tabiri caizse bir kafe bile, hatta onun fotoğraflarını, onun markasının yerleştireceği bir kafe bile önerisi sunuldu. Ama Mesut Özil'in vatan özlemi çektiğini, İstanbul'u çok sevdiğini ki yaptığı son paylaşımda da bunu görüyoruz.
Şimdi ben de aslında oraya gelecektim. İşte bu fotoğraf ve this city, yani bu şehir. Değil mi? Biraz da özlem içeren sanki.
Evet, tabii throwback olarak belirtmiş, hani İstanbul'da olduğunu zannetmesinler diye oraya küçük bir not da düşmüş.
Evet. Bir throwback.
Yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için eski bir fotoğraf olduğunu belirtmiş. Bunun altında tabii yine çok gündem olan Sokrates'in göz emojisi ve göz kırpma emojisi paylaşması farklı konuları getirdi.
Aynen öyle.
Keza eşinin paylaşımı acaba bu sefer olacak mı sorularını aslında o tansiyonun yükselmesine sebep olan paylaşım diyebiliriz net olarak.
Hı hı. Bu arada transferleri de artık böyle sosyal medyadan takip ediyoruz, değil mi? Sen de dikkat etmişsindir.
Net olarak öyle aslında.
Şimdi futbolcular genelde transfer olacağı yere, şimdi Mesut'un tam olarak olup olmayacağını bilmiyoruz ama o şehirle ilgili veya o takımla ilgili küçük bir ibare, küçük bir böyle bir kıvılcım, değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sosyal medyadan paylaşımlarını görüyoruz o şekilde.
Aslında bunu da kullanıyorlar. Yani çünkü bu tarz etkileşimler, evet belki Mesut Özil'in ya da X Yıldız'ın bu tarz etkileşimlere ihtiyacı yok.
Hı.
Zaten milyonlarca insan takip ediyor ama eminim ki şu paylaşımından sonra Mesut Özil'in en az bir 500 bin, 600 bin takipçi gelmiştir Mesut Özil'e.
Tabii. Muhakkak.
Çünkü Fenerbahçeli taraftarların yanında Türk futbol severlerin de onu Türkiye'de izlemek istediğini çok net olarak biliyoruz. Bunu sosyal medyanın nabzını bile tuttuğunuzda net olarak hissediyorsunuz.
Hı hı.
Tekrar dönecek olursak Mesut Özil zaten İstanbul'da hep bir parçası vardı. Hatta Boğaz gören bir yerde kendine yeni bir villa inşa ettirdi. Tasarımının her detayıyla kendisi ilgilendi. Tabii eşinin de bunda çok büyük bir payı var ki eşinin de zaten normal şartlarda İstanbul'da yaşayan bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Mesut'la evlendikten sonra Londra hayatı başladı. Mesut'a kendisinin de eşi tarafından da bir pres uygulandığını net olarak ifade edebiliriz.
Evet.
İstanbul'a dönüşüyle alakalı olarak.
Hı hı. Mesut'un nasıl bir oyuncu olduğunu kariyerinden biliyoruz. Neler yapabileceğini biliyoruz. Potansiyelini biliyoruz. Zaten konuşmaya da gerek yok. Zaten yıldız futbolcu. Ancak bu bir yıllık süreç sence futbolcuyu nasıl etkiler? Çünkü benim aklımda tek soru işareti bu. Mart'tan beri forma giymeyen bir oyuncu.
Ya mutlaka ki etkilemiştir ama sıradan bir yıldız gibi düşünmemek lazım. Yani yabancı bir oyuncuyu Fenerbahçe ile herhangi bir duygusal bağı olmayan bir futbolcuyu getirdiğinizde bir yıl oynamayacağını ya da bir yıl oynamadığını bana söylemiş olsan, evet sana bu konuda net bir şekilde hak verebilirim. Performans düşüklüğü olabilir. Mesut Özil de çok kolay şekilde adapte olmayacaktır. Bu net ifade. Yani illaki bir alışma süreci, bir ısınma süreci olacak Mesut Özil'in ama Fenerbahçe'ye beslediği o duygusal durumdan dolayı Mesut Özil'in o alışma sürecini çok daha hızlı bir şekilde geçmesini bekliyorum açıkçası. Eğer transfer gerçekleşirse 32 yaşında bir futbolcu elbette ki o Real Madrid'deki inanılmaz performansını, Arsenal'daki 2015-2016 sezonundaki o epik performansını sezonda 25 asistlik performanslarını Türkiye'de görür müyüz?
Hı hı.
Bununla ilgili net ifadeler kullanmak zor. Transferin gerçekleşme durumuna gelecek olursak,
Hı hı. En önemli nokta herhalde bu değil mi?
net olarak <laughs> şu anda beklenilen o, iç stilinden ziyade kimse futbolculuğunu tartışmaz.
Şu an konuşuyoruz ama. Tabii.
Türkiye'de mutlaka katkı sağlayacaktır. Varlığı bile yeter. Dünyanın gözünü Türkiye'ye çevirir bu transfer. Fenerbahçe elinden gelen her şeyi Mesut Özil transferiyle ilgili yapıyor. Bunu net olarak söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani bütün odak şu anda Mesut Özil'in Fenerbahçe'de oynayabilme ihtimalini gerçekleştirebilmek.
Evet.
Tabii nasıl sağlarsınız? Sezon başında da gündeme geldiği gibi sponsorluklar. Burada Fenerbahçe camiasının ünlü simalarının destekleri ve networklerini kullanarak bir sponsor arayışına girdi Fenerbahçe.
Hı hı.
Bir de tabii diğer unsur da sponsora gerek kalmadan veya sponsor bulunması durumunda da yine bir destek sağlayıcı olarak ekstra oyuncu satışı. Ozan Tufan'a şu anda Premier Lig'den talipler var. Teklif edilen bir ücret de var 10 milyon euro ama Fenerbahçe daha yüksek bir bedel beklentisi içinde. Eğer böyle bir satış yapılırsa veya ayrılıklar olursa, bir maaş bütçesinde bir yer açılırsa Mesut Özil transferinin Gerçekleşme ihtimali çok daha yükselecek.
Hı hı.
Ama belirttiğim gibi şu anda bizim aldığımız bilgiler anlaşma tamam, Mesut Özil %100 Fenerbahçe'de şeklinde değil ama Fenerbahçe yönetiminin bu cümleleri sarf ettirmek için, Mesut'u Fenerbahçe futbolcusu yapmak için elinden gelen her şeyi yaptığı yönünde.
Hı hı.